Evet, hoş geldiniz. Yavaş yavaş başlayalım istiyoruz. Gerçi bir sınav haftası olduğu için birçok öğrenci arkadaş ya gelemiyoruz, çok kötü bir güne koymuşsunuz dedi ama okulun gündemi gerçekten çok yoğun, çok hareketli bir yıl geçiriyoruz. Çünkü okulun, daha doğrusu Robert Kolej'in ve dolayısıyla Boğaziçi Üniversitesi'nin bir anlamda kuruluşunun yüz ellinci yılı e, kutlamaları ve o e, onu anmak için gerekli birçok e, etkinlik yapılıyor.
Bir arabaya atlayıp Mardin'e gittim iki, iki buçuk saat sonra ve birden büyülendim. Böyle bir kapı aralandı. Şimdi bu şehirlerin benim üstümdeki etkisi. Bir kapı aralandı ve ben bambaşka, o zamana kadar hiç görmediğim bir dünya gördüm. Beni Seyri Mardin diye bir yere çıkardılar. Dilimi yutuyordum. Karşımda bütün Mezopotamya. Herhalde onun daha ilerisi de Suriye mi Necla? Ondan sonra böyle bir garip bir şey, sessizlik, hafif bir ezan sesi, sokaklarda kadın yok. Her yer böyle bir eski koca karının işlemeleri gibi bütün binalar. Muhteşem. Çıldırıyordum. Geri dönmek istemedim. Tabii minibüs kalkıyor. Dört saat <laughs> gezdikten sonra döndüm ve Halfeti'nin Siyah Gülü'nü yazdım. Kiminin gözü görmüyor, kiminin hareketi yavaşlamış fakat bunlar sonuna kadar hayata bağlı ve ben şimdi burada kesiyorum.
<laughs> Peki, devam.
İlk romanlar derler, yazarın kendisi anlattığı romanlardır. Çünkü depoda hazır veri vardır bir karakter ya da mekan oluşturmak için. Aynı şey benim de başıma geldi. İlk kitabımın yarısı bu içinde olduğumuz mekanda Boğaziçi Üniversitesi'nde geçiyor. Tarih, yerlerin ve kişilerin doğru olduğu yalanları anlatır. Edebiyat, yerlerin ve kişilerin yalan olduğu gerçekleri anlatır.
Fantastik edebiyat aslında işte birçok alt türü barındıran, birçok farklı yazarı, aslında yüzlerce farklı yazarı ve binlerce farklı romanı barındıran bir tür. Onun için bir yere gidip fantastik edebiyat şöyledir, böyledir demek çok anlamlı olmuyor. Bu yüzden diğer fantazyası kelimesi de biraz benim kullanmak için yani Türkiye'de ısrar ettiğim bir kelime. Neredeyse o kadar hızlı bir şekilde bilimsel gelişmeler oluyor ki yazarların bunu yakalaması çok zorlaştı. Yani ben şu an mesela son çıkmış cep telefonları özelliklerini falan kavrayamazken hani oturup böyle onlar insanı şaşırtacak bir bilim kurgusal metin yazmak gerçekten çok kolay olmuyor.
Okul hayatımdan anımsadığım bazı şeyleri söyleyeyim. Profesör Doktor Suna Kili'nin en sevdiği öğrencisiydim biyolojide. E, ve şimdi de eğer yeniden üniversite sınavlarına girersem, girseydim çok isterim. E, genetik e, yapmak isterdim. Ayşe Kulin benden bir sınıf yukarıda, dünyalar güzeli bir afet. Ondan sonra herkes ona hayran. Tansu Çiller benden bir sınıf aşağıda, hiperaktif bir kız.
Eğer üniversite denen bir şey e, özgürlükse, birbirine saygıyla birbirini dinlemekse, e, hakiki kavgalar etmekse, yumruklardan bahsetmiyorum, hakiki olarak evren kentse, o evren kenti ben burada ve söylüyorum büyük bir mutlulukla uzun uzun doya doya e, sonuna kadar yaşadım.
E, hep bana sorulan soruyu ona soracağım. Mühendislik ve edebiyat nasıl birleşti, nasıl doğdu?
Şimdi aslında benim tabii birkaç tane soru arka arkaya cevap vereceğim o zaman. Önce bu soruyla başlayayım. Şimdi mühendislik edebiyat çok birleşmedi aslında çünkü ben hayatım boyunca mühendislik hiç yapmadım. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nin işte bir avantajı bu oldu. İnsan biraz daha diğer üniversitelerden seçme şansı daha fazla oluyor buradan mezun olduğunuzda. Ben dört sene mühendislik okudum ama hemen arkasından insan kaynakları alanında çalışmaya başladım. Ben mesela günde dokuz on tane iş mülakatı yapıyordum insan kaynaklarında. Düşün, bir gün boyunca dokuz insan size hayat hikayesini anlatıyor. Yani bir yazar için bundan daha rahat bedavaya insan tanıma yolu olamaz. Ya bunu yıllarca yapıyorsunuz.
Mesela ceset gördüğü zaman işte şey yapabiliyor, yanına gitmiyor, bakmıyor, incelemiyor, korkuyor. Yani otuz metre ötede durup yirmi beşe kadar sayıyor içinden ve o aralıktan kenardan bakan biri. Remzi Ünal böyle biri olduğu için onu akıl, yani o batılı rasyonel akılla birleştirmekte ben zorlanıyorum. Çok bizden biri olduğunu düşünüyorum.
Kadınların erkekler kadar e, suçlu olmasına özen gösteriyorum. <laughs> Onları yani bir şekilde seksistlik yapıp ayırt etmiyorum.
İki buçuk ay tabii çok süratli bir zaman bir roman için ama o roman e, herhalde bir yıl içinde benim bilinçaltımda oluşmuş oluyor. Bu karma karışık romanların hepsine başlarken bütün olay ilk cümlenin altında.
Yüze yakın hayali hayvan var benim kitaplarımda mesela. Hiç gerçek dünyada olmayan hayvanlar. Ama bunların hepsi aslında gerçek dünyadaki hayvanlardan ilham aldığım, değişik özelliklerini birleştirip biraz da acaba bir de şöyle olsaydı ne olur dediğim şeyler. Onun için belgeseller de izliyorum. Gerçek mitoloji, gerçek tarih kitaplarını da okuyorum ki hani bu çalışmalardan sonra evet bak burada çok ilginç bir şey var deyip onu alıp hayal gücümle zenginleştirip kendi diyarımı zenginleştirebileyim.
Ben e, buraya zahmet edip gelen yazar dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, e, katıldınız. Görüşmek dileğiyle diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.